For Christmas is you. Ooh, oh, all the lights are shining so brightly everywhere.
Evet Azra.
<laughs> Bunu takayım. iki bin yirmi bire gel. Yani geçtik. Şu anda böyle pastam. Evet. Yani bugün bayağı eğleneceğim. Şimdi bunu böyle bir taktım göstermek için. İşte burada saçım takılıyor. Ah, bu buradadır. <laughs> Sorun yok. Şimdi bunu takayım. Ee, arkadaşlar e, söylediğim anlatayım yani. Arkadaşlar e, sonra e, dans yapacağım. E,
Ama pek dans edemezsin çünkü o müzikleri çalınca telif yiyebiliyoruz. Bir videonu öyle iptal etmişlerdi. O yüzden müzik açamayacağım.
öyle mi?
Hmm.
Tamam.
Sadece ses şey şarkı sözü olmaz da.
<laughs>
<laughs> Dur bir dakika. Sözsüz bir şeyler bulurum. Konuş sen.
Tamam. Ee, şimdi burada pastam var. Evet, mum var. Ee, bugünümü çok güzel geçireceğim. Yani eğleneceğim kısacası. Ee, nasıl yapacağımı diyeyim. Tabii videoyu kapatınca dans edeceğim. Ee, arkadaşlar az yani şimdi e, pastamı keseceğim, yiyeceğim. Çok güzel. Sonra eğlenirken konfetiyi patlatacağım. Ee, burada e, kar spreyimiz var. Böyle
Göster istersen bize biraz.
tamam. Sıkayım mı şu an? Havaya.
Olabilir.
Ama ilk önce iyice bir çalkalamanız gerek ki böyle nokta nokta yağsın. Bazen şöyle olabiliyor toplu. Evet. Şimdi.
Ben sıkayım mı sana üstten?
Tamam.
Gözünü kapat bir.
<laughs>
<laughs>
Çok güzel.
Çok güzel. Bir daha ister misin?
Evet, kar kızı oldum. Göz kapaklarında var mı? Aa, çok güzel.
Kar da yağdırdık sana, değil mi?
Üstüm mahvoldu.
Olsun. Olsun. Hiç elleme onları.
Evet.
Çok güzel.
Elime kalkalı.
Konfetini patlatalım mı?
Tamam, ayakta kalkayım.
Hmm. Sen patlatacaksın. Ters yönde yapma ama. Dur bakalım.
Nasıl patlatayım? Buradan böyle. Evet.
Çevireceksin değil mi? Açmamız gerekmiyor mu ambalajını?
Yo, o kendi fırlayacak.
Tamam, çevir o zaman. on, dokuz, sekiz, yedi.
Yo.
<laughs>
Çok zor bazen. Hadi ama. Bu, bu ambalajını mı kesecek? Evet.
Bence de onun kesilmesi lazım. Nerede o?
Burada bant var.
Aynen. Sen bir gelir misin Azra şuraya? Şuraya gel Azra. Dur orada. Orada dur. Ben bir patlatmaya çalışayım.
<laughs>
<laughs> Harika.
Arkadaşlar.
<laughs>
Çok güzel. Ya.
Keşke Lady de olsaydı.
Aa. Bir, iki, üç.
Hoş geldin iki bin yirmi bir. Değil mi? Mutlu yıllar.
Evet. Mutlu yıllar. <laughs>
Umarım güzel geçer, değil mi Azra? Mesajın var mı?
Bir mesajım var mı? Ee, son iki bin yirmi bir kutlu olsun. Ee, evet.
Koronasız.
Ee, yani çok güzel. Yeni bir yıla geçtik. Ee, ve ben yılbaşını çok severim.
Hı hı.
Yani bayılırım.
Hı hı.
Gelsin gelsin derim. Şu anda da geldi.
Hı hı.
Çok